Evet, kayıttayız.
Geç.
Rheinhausen Stadtmitte'de dolaşıyoruz.
Şu tarafa geçiyoruz, gelin.
Bakalım bizi ne karşılayacak.
Kuşlar var ha. Buralar hep kapanmış ya. Aynen.
Hı.
Genelde Family'den e, sana alışveriş yapardık. Burada bak.
Mağazadan çıktık ama tam bir şeyler <laughs> var. Tam olarak yapılmamış. Ve Zenrecim buldu ve çözüm yaptı hemen.
Ötüp duruyor. Aha şu şu.
He.
Başarılı. Kike girelim. Ama içeride çekim yapmak yasak.
Evet. Kike girelim hadi.
Hadi girelim.
Burası kilitli.
Kız neredesin ki? Çekemedim.
Burası Kike'ye geldi.
Ne olur? Şimdi pazar alanına geldik. Aslında Forum var. Yani A V M. Ama Türkler burada pazar kültürünü geliştirdi ve burası aynı zamanda pazar yeri olarak da kullanılıyor.
Gel gel kolyeye girelim.
Bildiğimiz Türkiye'deki pazar. Şu anda tabii e, araba park yeri. Normalde zaten araba park yeri. <laughs> Ama belirli günlerde. Hani buranın pazarı hangi gün oluyordu?
Çarşamba ve cumartesi.
Çarşamba ve cumartesi günleri Türkiye'deki pazarları aratmıyor burası da.
Hayır, Türkiye'deki pazarlardan farklı. Burada şöyle, burada kıyafetler ve her türlü e, bulabileceğin.
Oradan daha güzel. <laughs> Mesela İstanbul'daki Fatih Pazarı gibi.
Evet. Şu Ervas.
Aktif modu açtığım için yüksek ihtimalle kısıyor yani videoyu başlattığımda perspektifim.
Ya ben seni çekeyim, sen yürü.
Perspektifim. Hadi annem beni çeksin. Evet, araba geliyor.
Videodayım.
Manzaram. Almanya'da her zaman ceza yeme potansiyeline sahipsinizdir.
Umarım çekiyorumdur.
Adım attığınızda <laughs> bakayım çekiyorsun.
Bak bir. Çekiyor mu? İyi. <laughs>
Herhalde bakarız. Adım attığınız her yerde ceza yiyebilirsiniz.
Evet.
Bu çok mümkün Almanya'da. Az önce bir arabanın ceza yediğine şahit olduk. Yapacak bir şey yok, geçmiş olsun. Alışkındır zaten abimiz veyahut da ablamız.
Kesinlikle.
Şimdi sizinle beraber Türk bakkalına gidiyoruz. Siz kimsiniz? Belki de hiç kimse. <laughs> Belki de sadece biz. Bunu zaman gösterecek. Araba bizi ezer mi? Neden geldik?
Yürü, hızlı yürü bak.
Aa.
Ben seni çekeceğim, sen benim dibimde duruyorsun.
Tamam. Ama araba geliyor anne.
Allah Allah. Aa diyor.
Evet, az önce de çok güzel mağazalara da giriyoruz ama orada çekim yasağı olduğu için ben çekmiyorum. Çünkü ben kurallara uyan iyi bir insanım. İnsanlar üzülmesin. Kore noodle'ı buldum ama en acısı bu muydu? Şu siyah olanlar. Hot chicken flavor ramen, hot chicken. Ha, şu iki kat acıymış. Deneyelim. Ne kaybedebiliriz ki? Kore rameni buldum. Türkiye'de işte hep bildiğimiz markalar var ve insan merak ediyor. En azından ben sevdiğim için merak ediyordum ve burada bulduğum için mutluyum.
<laughs> Resim. Heh, burnumuz güzel çıkar belki.
Benim de kameram var, kamera.
Çekiyor musun şu an?
Evet. Sola dönmeyi bekliyordu. Uzun sürdü. Meğerse sensörlüymüş. Öndeki araba da biraz geride durduğu için sensörü görmemiş ve onca araba boşuna beklemişiz. Bekle duruyor.
Ne yapacağız?
Geldim.
Neredesin?